Sevgili arkadaşlar, bugün kovanımızı bulduk, getirdik ve uzun zamandır straforda e, koloni düzenini sağlayan kovanımızı e, ahşap bir kovanla değiştireceğiz. E, bu sene aldığımız oğul kovanıydı bu. Oğul kovanımız altıncı kovanımız. E, bu kovanımızda e, yetişen ana arımız gerçekten çok e, güzel bir anaydı. Dolayısıyla ondan gelişen koloni de oldukça performanslı bir e, koloni oldu. E, yaptığı bal bir yana, tabii ki şurada hepi topu beş çıta e, verebiliyoruz. beş çıtadan fazla çıta verme şansımız yok. Sürekli buradan dolan çıtaları alıp boş çıta vermek suretiyle burayı gelişmesini sağlamaya çalıştık. Ama tabii ki kış yaklaşmaya başlayınca e, bu kovanı straforda tutmaya gönlümüz el vermedi. Aslına bakarsanız ben dört kovanda kalma konusunda ısrarlıydım ama yine bu kovandaki e, o güzel ananın hatırına bir başka kovan bulup getirdim. E, sağ olsun Süleyman abimiz bana bu konuda yardımcı oldu. Eski bir e, çıkma kovanını e, bana verdi ve o kovanı güzelce temizleyip hazırlamış, hazır hale getirmiş. Şimdi buradaki arılarımızı alıp e, bu kovana geçireceğiz ve yerlerini değiştireceğiz. Dolayısıyla e, giriş çıkışlarını fazla e, değiştirmeden yeniden aynı yerde bırakacağız ve koloni e, kendi artık düzenini bu kovanın içinde e, kurmaya devam edecek ve daha sağlıklı olacak. Eğer genişletmemiz gerekiyorsa, ki şu anda gerekiyor, birkaç çıta eklemem gerekiyor aslında bu e, strafor kovana. Ama bunu yer darlığından dolayı yapamadığım için böyle bir e, on çıtalık kovana ihtiyaç duyduk ve kışı kışlayabilmeleri için, düzgünce kışlayabilmeleri için ahşap kovanı getirdik ve ahşap kovanı şimdi artık e, hizmete sokacağız. Buradaki çıtaları alacağız. Dikkatli bir şekilde, hala dışarıda olan arılar var. Gelişlerini yapıyorlar. Ee, daha evvel de paylaşmıştım. Bu strafor kovanın girişini de genişlettiler bu arada bu e, arılar. Değişik bir şey e, oldu benim için ve değişik bir tecrübe oldu. Çünkü daha evvel böyle bir şey görmemiştim. Demek ki havaların sıcaklamasından dolayı rahatsız olunca e, straforun o yumuşak kısmını kemirerek e, daha büyük bir giriş oluşturdular. İşte o girişi artık e, E, bu ahşap kovandan yapacakları için girişin büyümesinin artık e, yağmayla ilgili herhangi bir soruna yol açacağını düşünmüyor olacağız. Şu anda çünkü buradaki girişin büyük olması bizi diğer taraftan büyük arılara karşı, yani yaban arılarına karşı birazcık tedirgin etmişti. Onun için bu değişikliği yaparak bu riski de ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Evet, şimdi ben çalışmaya başlayayım. E, zaten siz de göreceksiniz neyi nasıl yaptığımı. Ben de zaten yer yer bahsederim durumdan. Arkadaşlar buraya böyle güzel bir kovan bulduk, getirdik. Şöyle göstereyim, içinde gayet güzel, düzenli bir temizlenmiş bir kovan. İçini de zımparalamış bir güzel Süleyman abimiz. Dolayısıyla yeni bir başlangıç yapmak için ideal. Buraya ben az önce şu paleti getirdim, yerleştirdim. Düz bir şekilde yerleştirmeye çalıştım. Buradaki kovanımızı şimdi yanındaki bu ahşap kovana nakledeceğiz arkadaşlar. Evet, birazcık rahatsız edeceğiz ama yapacak bir şey yok. Arılarımızı nakletmemiz lazım ve derhal bunu yapmamız gerekiyor. Aradaki kovanı çeki, şeyi, çıtayı çekeyim, daha rahat gözükecek. Gördüğünüz gibi kapalı yavrularla üst kısımda bal. Yine aynı şekilde kapalı yavrularla üst kısımda bal. Çıtamız bu. Hemen arılarımızı üzmeden yerleştirelim bakalım. Evet, burada çıtalarımızın boyu tam gelmedi maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Evet. Burada hafif bir yükseltme yapmamız gerekecek. Tam çünkü sıfıra sıfır geldi. Alttan arı geçemiyor. Bir miktar yükseltmem gerekiyor. Şimdi tekrar bunu kapatacağım. Ve yerine koyup şuradaki yükseltme işlemini yapacağım. Bir parça yükseltmem lazım. Evet, beklendiği gibi olmadı. Çıtalarımızın boyu yetmedi. Şimdi orayı düzeltebileceğim bir fikir bulmam lazım. Ona göre şuradaki yükseltmemiz nasıl olur? Evet, bunda herhangi bir sıkıntı yok. Evet, orada yaklaşık bir santimlik bir yüksekliğe ihtiyaç duyuyorum şu kenarda. Onu nasıl sağlarım? Araya çıta sıkıştırabilirim şimdilik. İnce çıta bulup gelmem lazım. İnce çıta bulup gelelim.
Şimdi diğer e, şeyi getirdim arkadaşlar. Kovanı. Bakalım bu kovanda ölçtüğüm kadarıyla bir sıkıntı yok. İçine çıtalar güzelce yerleşti ama nedense diğer kovanda olmadı bu. Diğer kovanı farklı bir şekilde değerlendireceğim. Şimdi yalıtım çıtamız bu da. O da kenarda dursun. Evet, şimdi alalım bakalım çıtalarımızı. Evet, döküldüler. Evet. Yani ilginç bir şekilde evet bu çıtada bir yükseltme yapmamız gerekiyor illaki. Evet. Sıfıra sıfır oldu. Bu hoş değil. Orayı daha sonra yapabilirim. Şimdi ben en azından koloniyi alayım, aktarayım. Ondan sonra koloni içindeyken hal çaresine bakarım. En azından bir tarafı yükseltmiş oldum. Evet, çıtalarımız boydan uzun geldi. Bu da kalsın. Evet, hemen haklı olarak sinirlendiler ama benim de onları emniyete alabilmek için yapabileceğim tek şey bu. Çekelim bakalım. Bakınız. Şimdi arılarımızın hepsini şuraya silkeleyeceğiz.
Şimdi bu taraftan onu da sığdırdık. Bakalım şurayı kaldırabilecek miyiz? Şimdi buraya bir tane de yalıtım çıtası koymaya çalışacağım. Olmazsa yalıtım şeyi getireceğiz. Evet, bu da sığmadı. Neden sığmıyor? Şuradaki çıtadan sığmıyor. Bu çıtanın da değişmesi lazım. İşimiz zor. Evet, işimiz hayli zor. Şunu küçültüp oraya yükseltme yapacağız. Başka türlü olmayacak. Evet, bu güzel oldu. Şimdi tekrar şuraya alalım.
Bakın bir türlü işlemi tam olarak yapamadık. Çünkü baştan düşünmediğimiz evdeki hesap çarşıya uymadı. Şöyle en azından biraz rahat bir şekilde şunları alalım. Şurada muhafaza edelim. Evet, şimdi burayı tamam. Şimdi şurayı da bağlarsak. Evet arkadaşlar. Buradaki düzeni sağladık. Çıtalar biraz yukarıda oldu. Aşağıda pek payımız kalmadı ama en azından artık çıtaların yüksekliği konusunda sıkıntımız olmayacak. Evet, gördüğünüz gibi çıtalarımızın hepsi dolu. Buraya bir tane kapak çıtası olarak bunu yapmışlar ama ben buraya bir tane kabarmış petek bırakacağım. Bir tane şöyle boş petek getirdim. Umarım işe yarar. Şimdilik böyle koyacağım. Kapağımızı alalım. Evet, bir tane temel petek bıraktım. Kendi sırasında da dizdim. Diğer kovanı da alıp elden geçireceğim haliyle. Bunları da şöyle bırakalım.
Arkadaşlar buraya bu kovanı getirmekle iyi bir şey yaptığımızı düşünüyorduk ama gördüğünüz gibi evdeki hesap çarşıya hiçbir <laughs> zaman uymuyor. Yükseklikten dolayı çıtalarımız yere yapışınca arada arıların sıkışıp ezilmesi durumu ortaya çıktı. Onu göze alamayacağım için ince iki tane çıtayla sorunu geçici olarak çözdüm. Ve arıları kovana naklettim. Bundan sonra bu şekilde e, yollarına devam edecekler umarım. Tabii ki birazcık fazla rahatsız etmiş olduğum için arılar şimdi, eğer ana arıya zarar vermediysem, ki umarım ana arıya zarar vermedim. Şu anda kovanın girişinde e, tanımaya çalışıyorlar, alışmaya çalışıyorlar ve analarını bulup kokuyu tespit etmeye çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Şimdi kovan girişindeki bu yoğunluk tahmin ediyorum biraz zaman geçtikten sonra ortadan kalkacaktır. Evet, bugünkü arı bakımımız biraz olaylı oldu yine. Her zaman beklenmedik bir durumla karşılaşıyoruz. Bu da e, bugünün sürprizi olsun bize. Ama bir şekilde en azından amacımıza ulaşmış olduk. Daha düzenli bir yerde arılarımızı muhafaza etme şansı yakaladık. Diğer siyah kovanımızdaki oğul kovanımızı, siyah e, strafora koyduğumuz oğul kovanımızı da diğer e, kovanla aynı bu şekilde almış olduğum kovandan değiştirmek istiyorum. Ama onun yerini de bunun yanına getirip e, koyarak değiştirmek istiyorum. E, bu değiştirmeyi de şu anda yapmayacağım. Önce arıları nakledeceğim burada olduğu gibi. Önce arıların oraya sağlıklı bir şekilde koloni, kolonilerini devam ettirdiklerini görmek istiyorum çünkü. Onu gördükten sonra kış aylarında artık e, Ocak gibi e, kovanın yerini değiştirip buraya salkım oldukları dönemde getirip yerleştirmeyi düşünüyorum. Ama o zamana kadar tabii ki başka planlarımız da olabilir. Başka yere de götürebiliriz. Dolayısıyla bugünlük e, sadece beyaz sır yapan anamızın kolonisini e, kovana taşımış olduk. Geçici olarak çözümleri şu anda e, uyguladık. Bir tane de temel kabarmış petek verdik. E, arı yoğunluğu onu kabartıp kabartmayacağını bize gösterecek. Birkaç gün içinde zaten bunu anlarız. Eğer ihtiyacı varsa kabartacaktır. Olmazsa bir kabak e, kabartılmış petekle buraya takviye yapabilirim ama hala yavru atabileceği yerler olduğunu gördüğüm için çok fazla üstelemedim.